Ne buyuruyorsa o odur. Allahu Teala cümlemizi böyle bir bağdan ve böyle bir yerden muhafaza eylesin. Fecr suresinin yirmi yedinci ayeti kerimesi ne diyor? Ya eyyühen nefsil mutmainne. Ey mutmain olmuş nefis. Ey nefis. Kemal bulmuş insan. Allah için nefsini ıslah etmiş. Allah'tan korkarak helala ve harama dikkat etmiş. Allah için canları ve mallarıyla cihad etmiş. Allah'a güzel bir ödünç vermiş olan nefis. Nefsi emareden geçmiş, nefsi levameden geçmiş, nefsi mülhimeden geçmiş, nefsi mutmainneye çıkmış olan nefis. Allah'ın tecelliyatına nail olarak Allah'ın salih kulları arasına girmiş olan nefis. İşte buna Allah-u Teala ne diyor? Ya eyyühen nefsil mutmainne irci radiyeden radiyeden mardiye. Bakalım orayı bazen dilimiz dolanıyor. Ramazanlıyız. Efendim e, kafamız başka yerlere gidiyor. E, Asiye suresi, Ala suresini geçmişiz. Beled suresinde, evet, Fecr suresi yirmi yedinci ayeti kerime. Efendim, Ya eyyühen nefsi mutmainne irciye ila rabbike radiyeden mardiye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Evet. Ramazan'da olunca insanın bazen dili Ramazan tekerlemesi yapabiliyor. Efendim. Onun için dilimiz tutulduğu zaman yahut da e, daha doğrusu kekeleme meydana gelir. Mazur görün.